Dilsizdir benim acılarım, konuşmazlar kimseyle. Sadece benim canımı acıtırlar, hiç hak etmediğim halde. Kurulacak hayal kaldı mı ki, yıkılacak diye korkalım. Belki de bu dünyadaki en ağır yük iyi niyet ve iyiliktir. Çünkü karşılığı hep ihanet ve nankörlükle ödenir. Hüzünlü bir hikayeden arta kalan tek kelimedir. Nasip değilmiş. Yanılıyorsunuz. Gözden akan şey gözyaşı değildir. Güvendir, sevgidir, acıdır, özlemdir, nefrettir, aşktır. En uzun, en çaresiz geceni düşün. Sabah olmadı mı yine olur. Ne olduklarını yüzlerine vurmadığımız için kendilerini kusursuz sanan insanlar var. Gönül yorgunluğu bu. Öyle ayaklarını uzatıp dinlenince geçmiyor. Benim güven sorunum yok. İnsanların güvenilecek bir yanı yok. Hepsi bu. Aynı yerden canınız yanmadıkça anlayamazsınız hiç kimseyi.